Evet, bu hafta önlemlerin daha yoğun olduğu görüyoruz. Çünkü bildiğiniz gibi yasak kapsamı biraz daha genişletildi. Ee, dışarıda daha fazla meslek grubundan insanlar olduğu için denetimlerde bu anlamda arttığını fark ediyoruz. Şu anda Ataşehir'de su deposu denen bölgede trafik ve asayiş ekiplerinin yol denetimlerini görüyorsunuz. Bu bölge oldukça yoğun bir bölge. İzin belgesi olanların geçmesine izin veriliyor. Ataşehir'de gümrüğün karşısında Kayışdağ Yol Caddesi'nde polis sokağa çıkma yasağı ile ilgili uygulama yapıyor. Durdurduğu araçların izin belgelerini inceledikten sonra devam etmelerine izin veriyor. Polis ekipleri su araçlarından da gerekli incelemeleri yapıyor. Çünkü su dağıtımlarının kendi bölgesinde olması konusunda özellikle dikkatli davranıyorlar.